Shaco buradaydı. Şöyle bir atladım. Şöyle bir tuttum.
Bekle.
Öldüm lan. Of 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 of.
Kopardılar bak seni benden.
Selam arkadaşlar. Bugün AD Thresh orman yapıyorum. Bizim Shaco kırmızıya gitmiş. Mid'de Shaco var. Botta Nami Bard var. Yani dünyanın en saçma takımı olabiliriz. <laughs> Ormanda da Thresh var. Siz hesap edin. Şöyle bir de açayım. Karşı takımda Rammus var. Kırmızıyı çaldı, base atıyor. Bak tipe bak. Şimdi maviyi aldık zar zor da. Baba işimiz kötü ya. Ama fena dönmedim. Canım iyi durumda şu an. Çarpım da geliyor mis gibi. Ama buradan bunu aldık. Oba ne oluyor orada Batu? Flash'ı var mı bana onu söyle.
Yok.
Beyler bayanlar.
Var.
Yok mu? Var mı?
Var var var.
Ha var, tamam. Flash atacağı yere Q atarsam like atıyoruz. Hadi challenge accepted, izleyin. Bana bırak onu. Ya yapma set. Ya çok güzel. Aldım moruk bunu.
Vur.
Alamamışım.
Ol.
Aha. Hop. Kızlar Rammus geliyor size. Moruk. Moruk. Aha Rammus karşıma Oğlum bir uza ya. Bir yürü git lan. Aa şey basıyor. Pasifi alayım da ben. Bir de kalkanı vereyim. Var mı şuraya bir şey? Shaco. Shaco. Oğlum gelin lan. Lan kimse yok mu lan? Ben keseceğim zorlasam ha bunu. Vallahi. Oğlum kestim lan adamı. Vallahi kestim lan. Oha. Şaka yapıyorsun. Nereye kaçıyorsun? Thresh Rammus kestim. Bir dakika, boyun farklı yerlere gider. Kötü başladık ama gerçi asist aldım. Çok kötü olmasa da. Şimdi ruhları toplarım. Bu önemli. Benim bota bir gank atmam lazım. Belki bir şey çıkar. Eyvallah can için buraya koymuş. Ölmemişsiniz. O da bir şey. Gelin lan, gelin lan. Bart. Bart gel oğlum. Tuttum tuttum tuttum. At baba. Lan baloncuğu bekletecektin oğlum. Gundi vur. Vur Gundi. Vur lan vur. Allah belanı vermeye vuramadı da ya. Sana bir kalkan vereyim de. Yani hiçbir şey demiyorum size. Tuttum. Tuttum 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 tuttum. Baba ne Q tutabiliyor ne bana can basabiliyor. Ateş yakabiliyor sadece. Baba ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Bir dakika aşağıda eyvahlar olsun. At ultini bari kendine. Senin de Allah belanı vermeye. Aha benim adamım burada. O orada. Ben bu adama geldim. Sabit dur bebeğim. Atla geri. Aha o da olur, o da olur. Şöyle biri vurduk. Şöyle ikiyi vurduk. Şöyle üçü vurduk. Güzel. Şu farmları da alalım. Ben döneyim abi. Ayakkabıyı bitireyim. Buradan da bunu alayım. Buradan topa çıkayım. Moruk altı olup geliyorum. Dur. Önce bu kurtlarımı alayım. Aha altıyım. Ruhları da alalım. Moruk durum ne şimdi? Bunlar kapışa dursun. Geliyorum. Flash'ı var mı? Vardır. Geldim. Geldim. Geldin. Ultim var mı? Var. Sana bir kalkan atayım moruk.
Var var.
Al bunu. Al bunu, alamaz mısın?
Tamam, bir kere vur, ultiyi koyacağım.
Fuck.
Hop koydum.
Aynen güzel koydun. W'su var bu sefer.
Q'yu da koydum.
Bu sefer yok, W'su yok.
A! Bir daha vur.
Bekledim de yok.
Tamam.
Mid seriye bağladı. Thresh'le taşıyabilecek miyim bu oyunu? Bir tane plet alayım lan. Dur. Bana da lazım. Evet, bizim bota bakıyoruz. Bot can çekişiyor tabi, hasar vuracak bir şeyleri yok. Şimdi Shaco adam 3-0. Ona gelsem senden hiçbir cacık olmayacak. Ben geldim, bana vuruyor. Aha, vur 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 vur. Hadi oğlum, kopya mopya bir şeyler vur. Vur, aldık. Aldım ananı. Arkada bekledi, gördün mü? Shaco ne yapan Shaco? What? Baba, çok garip şeyler oluyor. Çok garip şeyler oluyor. Al bunu. Al bunu, alamaz mısın? Alamazsın. Shaco'nun dünya umurunda değil.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Sen gel de arkası orada.
Geliyorum.
Bir de bana küfür ediyor bak. Gerçi barda da ediyor olabilir. Geldin mi? Fenerim yok ama.
Aha geldim.
Gel, bunu çektim. Bununla oynuyorum birazcık.
Q var mı? Q var mı?
Tamam. Var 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 var.
Atıyorum ulti atıyorum.
Tuttum birine. Tam. What? Bunu görmedik. Bunu görmedim Batu. Unutmak istiyorum. Hafızamdan silmek istiyorum. Ya bak, bu bizi kayıtlıyor. Bu bizi kayıtlıyor. Dur bakayım. Gelmedi. O neydi la?
Ben bu videoda hiç yokmuşum gibi davran abi.
<laughs> Aha. Aha. Tuttum. Tuttum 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 tuttum. Kaçamaz. Aha. Hayret. Şaşırttın beni. Hayret. Baba ben bu maçı taşır mıyım? Batu seni saymıyorum. <laughs> Çok zor. Taşırsam efsane bir video ortaya çıkar da bilmiyorum. Tamam, Rammus girmedi. Evet, Shaco de gene ölüyor mu? Evet, gene ölüyor. Moruk, seninle benim çok fena kasmamız lazım. Bana geliyorsun.
Bu ne lan?
Dur dur dur. 1300 1000 1000 1000 1000 1000. Şunu almadan bırakmam. Sen gel gel gene. Geldim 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 geldim.
Aha sana kovalat.
Aha, bana kaçıyor lan. Hop. Selamun aleyküm. E'ye atıyoruz, düzü vurulan düzü.
Koy ona.
Ha, oha. Bir K verdi. Arthur'undan para kastım. Bart. Bart, are you ready Bart? Aha. Çektim.
Ben de oradayım, ben de oradayım.
Sen de buradasın. Çabuk gel, çabuk gel.
Fener var mı? Çok hızlı gittik ya.
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Fenerim var da çekecek mızrağı. Buradan sonrası sende. Çok iyisin.
Of.
Helal olsun. Max yapacağımız buydu zaten. Ah lan, stun atabilse. Dayı bunu da tutarım.
Tamam.
Ama şu anlık bu kadar.
Oo. Tamam.
Var başka bir şey.
Bitkinlik attım. Devam ederim buna ben.
Diana'ya doğru gidiyoruz ama. Hop, nereye gidiyorsun bebeğim?
Hop koydum.
Tutarım ayağından. Çok kısa öldüm. Sana özel mağazanın son bir haftası. Hala almak istediğiniz kostümler varsa hesap.com.tr'den alabilirsiniz. Tüm sitelerden ve oyun içinden ucuz gelip kontrol edebilirsiniz. Açıklama yorumda tüm linkler, oradan kayıt olmayı unutmayın. Ve her hafta çekiliş var. Bu haftaya özel 7500 TL'lik Jinx kostümü ve 18.000 TL'lik PUBG çekilişi var. Ve öteki çekilişlere de katılabilirsiniz. Hepsi ücretsiz. Benim çekilişimde sol tarafta RP çekilişlerine de katılmayı unutmayın. Devam edelim videoya. Şimdi Talistar'ı da bitirdim, işin garip tarafı. <laughs> Beni yanacağım sonra. Moruk buradan bir bot yapalım istiyorsan. Bak hazır gelmişim buraya kadar.
Gel gel gel.
Aha, adamlar ejder aldı. Problem değil. Ben şu ruhları aldım, geliyorum. Tamam, o kala dursun.
Moruk burada saklanalım.
Aha.
At at. Dur, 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 bir daha gelecek o. Aha. Yat.
Koydum.
Çok güzelsin. Nereye? Gülüm söyle, içime soktu adamı.
Bunu da tanklıyorum.
Bak adamı içime soktu. Baba mid gidiyor. Biz buradan bir kule alalım. Fena değil. Ha, Shaco ölmeye devam ediyor. AP Shaco 0-5 oldu. Şimdi geldik, kazmanı sapını aldık. Bir de tarayıcı çekeyim. Bir ümit var ya, ne diyorsun? Sen bak Diana'yı falan teklersen Kalista'yı da ben teklerim.
Ben tekleyemem de ölümsüzüm yani. Sen her türlü vurursun.
Baba ben şu an Gromp alıyorum. Gromp'u aldım. Şu ruhu da aldım. 11 oldum. Midi kesersek güzel. Bak Rabadon falan da almış adam. Şurayı bir taradım. He, kayıp eleman. Bot yardım istiyor. Bart geziyor. Böyle gel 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 bana doğru gel. Böyle bota gidelim beraber.
Geldim.
Diana her an çıkabilir önüme. Bak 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 yeriyorlar ki. Neredesin lan Diana? Yok buralarda. Of süpersin Nami. Dayı ultim varsa bitti zaten bu.
Var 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 var.
Bak ne dedim? Ne dedim?
Tamam koydum buna.
Tamam ben de koydum. Bir şeyler yap, bir şeyler yap, bir şeyler yap.
Bitkinlik de koydum öldüremez. Rahat.
Nami bir şeyler yap, helal olsun.
Buna da buna da buna da önündeyim ben.
Tamam tamam sıkıntı yok. Ben vuruyorum. Bir tane daha vur. Bir tane daha vurursam ölür.
Önündeyim ölmem.
Bunda ne alaka ya, önüme geldin ya. Onu kovalayamıyoruz. Rammus da geldi. İyi lan. Bize pusu kurmuş adam. Yine kestik onu. Gel lan. Windy. İyi basmadın. O da olur. Ben bir en iyisi ormanı bitirmeye çalışayım. Shaco hala ölüyor topta. Aha son iki tane ruhum kaldı. Bunu da alırsam kurtu bitireceğim inşallah. Bakayım bir de kaldı değil mi? Kalır. Moruk onu döndürmesene. Ben ona doğru yaklaşıyorum. Bak arkasında da kutu vardı, gitti ama. Bak ultin geldi, ultin. Dönü dönü dönü. Aha tamam, sana W atacağım, korkma.
Tamam.
Korkma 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 korkma, geldim. Bas W'ye baba. Sen bas W'ye. Abi geri kaçmasa. Tuttum lan. Vallahi tuttum lan. Vur. 2, 3, 4, 5.
Öldüm ben. Ölmedim tamam.
Çektim. Oha oğlum, Q'yle öldürdüm lan adamı.
Çok iyi oynadık lan.
İyiydi, benim ulti fail oldu ama dikkat et, ölme.
Yandık.
Dikkat et. Ölme.
Tamam ben yavaşlatacağım.
Gel.
Kaç? W'si bitsin.
Ne kaçması oğlum, dur dur dur, W bitsin. Ben ona orada Q atayım.
Tamam bir dakika geliyor benim.
Tamam. Bekle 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 bekle.
Geldi geldi. Vurdum vurdum.
Vursam öleceğim lan. Sen alabilir misin? İnşallah Q atsan. Ah oha oha. Oo helal olsun, güzel. Güzel. W'su oğlum bitmedi ya, W'su bitsin diye bekledik. Ne oluyor? Bot gidiyor bizim. Su atın, dalga atın. <laughs> Ulti atın.
Abi iki item daha oyunu bitirttirme ben kazandırırım bu oyunu.
Dayı biz bu maçı taşıyalım, bize helal olsun, bak o kadar söylüyorum. Çok zor. Ama imkansız değil tabii ki ama inhimiz gidiyor.
Evet.
Ben koşuyorum. Şey yap. Çevir adamları. Çevir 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 çevir.
5 4 manam yok. Şeyim yok.
Ultim mi?
Şeyim yok. Aynen. Şimdi var.
Tamam.
Neler diyorsun? Neler diyorsun? Abi tutamadım ya, kafayı yiyeceğim ya. Tuttum tuttum, vur.
Yavaşlattım onu.
<laughs> Öldürdüm lan adamı. Dayı buna da çok yakındı. Tuttum. Çok hızlısın be.
O arkası mı var?
Şaka gibi. Arkası olabilir. Şu kurtu bitireyim artık da hızlanacağım ben de.
İyiyiz ya.
Assassin gibi mi oynasam direkt? Baba onlar biz de oynasa zaten kazanacağız. Geberdiler. Aha, set geliyor la buradan. Set geliyor la buradan. Dayı kaçmasını engelledim.
A, bunu kesemeyiz ha.
Vur sen. Bir atacağız. Aha W geliyor.
Tamam, buna da bitkinlik attım.
W geliyor, W. Vuruyorum. Zıplat. Ah tamam.
Vur abi. Tamam okay.
Fena değil, fena değil, fena değil. Hala iyi durumdayız.
Ultim var, koydum ultiyi de.
Çok güzelsin. Buna da vursam ölecek.
Tamam.
3, 4. Öl artık be. Tamam güzel. Kafa kafaya bir kapışma öldü.
Kaçın kaçın kaçın.
Aşağısı geliyor gördüm. Kimin düz vuruşu hızlıysa o kazansın baba. O ne yapar lan? Ananı satayım, kaç. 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 Şako hadi bir şeyler yap Şako. Şako asist basayım. Şako vur. Şako vur. Vurdun süper. Geldim Şako. Tuttum Şako. Nereye lan? Tak. Çok iyi. Kazandık lan buradaki fight'ı. Hafif de tankım ama çok şey değilim. Kendime ezdirmem. Ruhlarım sağ olsun. Şimdi arkadaşlar şunu da aldım, bunu da aldım. Hafif bir kalkan gelecek oradan. Ona ultiler atıldı. Nami'den de mükemmel Q'lar geliyorum moruk. Tutarsa artık birini öldürür orada ama.
Oyna
Güzel Nami.
Yo yo, beni öldüremez ya. Devam.
Çok iyi. Baba geldim geldim geldim. Nami artık atma Q atma. Atma Q Nami.
Tamam kestin abi.
Tak. Tamam bir daha vururuz tak.
Güzel.
Baba adam burada. Ya yarmaya oynuyorlar ya. Bizim çocuklar ne yapıyor bizim? Bunlar ne yapıyor abi? Boş boş geziyorlar. Akılsız al ermiyor. Tut onu, tut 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 tut. Tut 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 tut.
A, biraz biraz hız Q geldi.
Tut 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 tut. Şako da önünde, Şako da önünde. Aha kutu koydu.
Aha.
Helal olsun Şako. Oba.
Çok iyi. Ona da koydum.
Ulan barda bak barda. Güzel de var. Atakan alalım.
Atakan bence çok iyi olur, evet gidelim.
Almamız lazım artık bir şeyler bizim. Go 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 go. Bak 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 bottalar. Oğlum ulti multi atsana barda onlara. Aha.
20 saniye var benim ultiye de.
Aha tutamadım lan. Lan vur, adamına doğru kaçıyor. Adamına doğru kaçıyor. Tamam. Şuradan şöyle geçebilir miyim? Nereye gidiyorsun bebeğim? Bunu öldürdüm.
Tamam. Ona da yavaşlattım, onu da yavaşlattım.
Şuna bir ulti açayım. Ona bir Q attım.
Öldürmem.
Süpersin.
Çok iyi.
Vur buna. Vur buna.
Devam, devam, devam.
Al kalkan al moruk. İçindeyim. Güle güle.
Onu da aldın sen.
Abi.
Tamam.
Vuruyoruz, yapıyoruz bak bir şeyler. <laughs> Nami ile Bart da fena oynamıyor yani. Çok çok kötü değiller.
Tamam.
Erik yiyelim. Buna vuralım. Ben birazdan %100 kritik olacağım.
Beni de öldüremeyecekler.
Sen aynen ölümsüz olacaksın. Sen ufak bir daha hasar alırsan mükemmel olur. Çünkü hepsini ben vuramam. Aha aldık.
Aha aldık. Dön. Dön, bunu da bitirdim. Şimdi bunu da aldık ama %100 kritik değiliz hala. Tümü diyelim şuradan. Kritik diyelim. Bombardıman alıyorum. Hadi bakalım. Fentezinin fentezisi. Şimdi bir fight daha kazanıp baron almamız lazım. O tarafa doğru yanaşalım. Bence onlar da aynı şeyi düşünüyor gibi hissediyorum. Yapmayın ya. Çok hızlı öldüler. Ejder de gidecek. Baron da olabilir.
Ama o da var. Biz baron mu alsak senle deneyelim mi?
Deneriz. Deneriz. Şurayı bir iteyim.
Onlar ejdere gidecek ya. Belki alırız.
Set de orada ama. Tarayıcım var mı?
Görüş de var. Aha.
Aha, o bottalar.
Var ultim var geliyor.
Lan Bartnami, Bartnami, Bartnami. Allah. Ultim var mı lan? Yapıştır lan. Şeye Diana.
Var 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 var. Tamam tamam tamam.
Diana bizi görüyorlar herhalde moruk. Yapıştır yapıştır. Yapma şunu. O olmaz işte.
Sıkıntı yok sıkıntı yok.
Güzel ama, güzel ama.
Her türlü keseriz bu arada.
Ben bir tane vursam ölecek zaten.
Benim ulti kaçırmam önemli değil.
Sen bir uzaklaş moruk benden. Hay sokayım. At lan W'nü. At, arkana geçerim öyle.
Tamam çok iyisin.
Tamam. Vurun arkadaşlar. Yavaşlattım. Ben de vuracaktım. Tamam. Ben vurmayayım sana ya. Bana vurdurtma ya kendine ya. Dayı öleceğim ya.
Tamam.
Ölmeyeceğim.
Ölme abi ölme.
Tamam. Bir şey yapın lan, yavaşlatın lan. Dönüp bir koysam. <laughs> Çok sınırlarda oynadım. Evet, buraya kadar izleyen arkadaşlar videoyu beğenirlerse çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler.
Benim ulti kaçırmam çok önemli değil. Önlerinde dursam yetiyor.
Tabi tabi, Malphite oynayınca. Ulti kaçınca bahane.
<chuckles> Hayır ciddi.
<laughs>
Bayağı tankım ben.
Tabi. Aha. Aha bottalar. Gördün botu.
Gördüm gördüm.
Bak buraya görüş salladı. Bak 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 bak. Utanmadan görüş atıyor buraya. Ejder'e gitmemiz lazım. Görüşü kırdım. Şako buradaydı. Şöyle bir atladım. Şöyle bir tuttum.
Bekle.
Öldün lan. Of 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 of. Buna da buna da buna da. Baba bariyer mariyer çözmez bizi. Heh. Hemen ruhunu çalayım senin. Baba yukarıdalar. Diana'yı kesmemiz lazım. Vur lan, vur ona kopya lan. Tüh. Tamam, erik yiyelim.
Alırız ya bence.
Alalım alalım alalım. Şu eriği yiyeyim ben. Vurun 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 vurun. Mid gidiyor ama hızlı dönmemiz lazım.
Gelirlerse ulti atacağım ben.
Tamam. Aldık mı ejderi? Aldık ejderi.
Tamam.
Aha geldi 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 geldi.
Aha.
Tuttum ben.
Koydum ultiyi direkt.
Bir tane vursam ölecek. Tamam süper.
Tamam bu da ölür.
Abi devam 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 devam. Var mı bir şeyin lan?
Ultim yok. Ama bunu keseriz.
Okey. Bunu keseriz.
Kovalayayım ben.
Bunu kapattık. Okey. Ben de tuttum. İçeride soktum. Bir de düzü vurdum. Süper. Susturuldu o.
Çok iyi.
Burada bir şey var ama. Abi kazanalım şu maçı. Dönüyorum ben. Baron yapmamız lazım. Batu dön dön dön. Şu gündileri de yaz. Dönün baron. Aha. Full artı fullüm. Vallahi full artı fullüm. Bard geliyor. Nami geliyor. Adamlar ölü. Başlayın arkadaşlar. Başlayan yok. Ben başlayayım. Aha şey arkadan geliyor. Şurayı taradım. Oo, çakala bak, çakala bak. Tut lan oğlum, bir gölgene karar ver lan. Bu atlayacak ya. Vallahi atlayıp çalmayı deneyecek ha.
Evet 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 ben halledeceğim dur.
Dener. Dener dener dener.
Tamam süper, barona vurun şimdi.
Tamam.
<laughs> Vurun o sırada barona, atlıyor geliyor. Aha çaldı şu an başını.
Oh tamam.
Vurun arkadaşlar.
Çok iyi.
Arkadaki gelmesin. Arkadaki gelmek için zaman kolluyor. Öl lan artık. Öl lan artık.
Yan tarafta geliyor.
Baronumuz var. Ultim var mı?
Oynatırız.
Var. Dur Erik yem.
Var var.
Oynamamız lazım burayı. Bizimkilerin çoğunun canı yok ama. Tam okey.
Oynarız ya. Nami'miz var.
Nami şey yapıyor, can basıyor. Gelin no, bir de gelin no. Kimse gelmiyor. Hemen itelim burayı.
Evet.
Abi kimse gelmiyor. Dönüyorum, ben de dönüyorum. Tamam, takım döndü. Şako sen ölmezsin. Aynen öyle. Bard gel Bard. Gel Bard, zorlama şansını. Neye zorluyorsun şansını?
Savaşı kazandık bitti abi gel.
Bence de kazandık bitti. Kazandık bitti. Bard ama rahat rahat takılıyor. Ultim varsa yapıştır ya.
Bak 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 bak. Var var var.
Aha, bir tane düz vursam ölecek ha. Belki de ölecek.
Bunu yapıştırmak istemedim ya.
Yani yapıştır artık la. Yapıştırsaydın. Aha.
Gel abi. Gel abi.
Aldım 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 aldım. Bunu aldım moruk. Buna bir koymuşum. Tak Allah ayartıldık ama sıkıntı yok.
Tamam.
Ona bir tane koyacağım şimdi.
Sıkıntı yok.
Koyamadım. Buna vuruyorum.
Beni kaldırıp atma, sıkıntı yok bu arada ölmem.
Sana fener attım.
Ölmem ölmem.
Ben ona bir Q attım. Çekemedim. Olsun. Problem yok. Baba bir gelseler vuracağız da vuramadık lan. Ha şöyle vurayım ona. Baba ne yaptın ya? Aha. Koyarım. Koyarım. Bir de bunu çekerim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok iyisin.
Enayi Kalista beni kayıtlayacak.
Ona da kule altı girdim ben.
Oğlum.
Go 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 vur vur vur.
Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Dur. Üçü de vursam ölecek.
Vur vur vur. Ben tanklıyorum.
Aman Allah'ım. <laughs> Aa arkadan ne geldi?
Abi.
Tamam. Penta atıyorum. Penta atıyor. Sana kalkan verdim. Yavaşlatsan onu. 2, 3, 4.
Yavaşlattım yavaş.
Ay penta baba. 4, 4 desene moruk. Oğlum kazandık lan.
Abi böyle çekişmeli video harbiden yok. Aşağıdan şimdi like tuşuna bastılar.
<laughs> Çıkarken buraya kadar izlediyseniz birader like atıp abone olmayı unutmayın. Harbiden ben hiç zerre ümit vermiyordum bu maçı kazanacağımıza. Helal lan Bard. İnanamıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Sağdan da iki videoya da gidebilirsiniz. Öpüyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay.